Uzak Şehir dizisinin son fragmanını izledik. Alya ve Cihan ilk kez el ele tutuşarak duygularını açığa çıkardı. İlk defa birbirleri için endişelendiklerini dile getirdiler. Bu durum karşısında Sadakat ise büyük bir şaşkınlık yaşadı. Alya ve Cihan arasında kıskançlık sahneleri de başlıyor. İkisi de birbirlerini kıskandıklarını açıkça göstermeye başlayacak. Bu büyük aşkın başlamasında en büyük pay ise Sadakat ve Mine'ye ait olacak. Çünkü onlar bu duyguyu Alya ve Cihan'ın aklına sokacak. Öte yandan Kaya, sevdiğine sahip çıkmaya çalışırken büyük bir yara alacak ve ölümle mücadele edecek. Cihan ise kardeşinin başına gelenlerden sonra öfkesini herkese gösterecek ve adeta ortalığı kasıp kavuracak. İşte tam da o zaman Cihan'ın gerçek gücüne şahit olacağız. Alya da bu gelişmeler karşısında büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Diziye damga vuran bir diğer isim ise Ecmel olacak. Onun yapacakları Albora ailesine büyük zarar verecek. Özellikle Boran hakkındaki gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla birlikte Albora ailesi dağılmanın eşiğine gelecek. Tüm bunların yanında Alya'nın Cihan'a bir sürprizi olacak. Ona çok özel bir hediye alarak belki de Cihan'a hayatının en mutlu gününü yaşatacak. Müthiş sahnelerin gelmesine artık çok az kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.